Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün sizlere çok güzel bir menemen tarifi vereceğim. Tarifimizi kışın istediğiniz zamanda, istediğiniz aylarda açıp hemen de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde bozulma yapmaz. Kapaklarını güzel sıkıca kapattığımızda hiç kaynatmaya tekrar gerek kalmadan tam lezzetli bir şekilde tüketebileceğiniz hazır bir şekilde olan yemek tarifimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Buyurun arkadaşlarım, yapımına geçelim inşallah. Menemen için malzemelerimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Burada kullanmış olduğum malzemeler 5 kilo kadar domatesimiz var. Yarım kilo kadar biberlerimiz var. Ben karışık olarak yağ biberi, kırmızı yağ biberinden, yeşilden ve burada birazcık acı katmak istedim. Acı biberimiz var ve sivri yeşil biberimiz var. Sizler isterseniz sadece normal biber kullanabilirsiniz veya bunlar gibi de karışık da yapabilirsiniz. 5 kilo domatesimize yarım kilo kadar biber kullanacağız. Bir çay bardağı kadar sıvı yağımız var. Burada kaya tuzumuz var, turşuluk tuzlarımızdan. Malzemelerimizin bir kısmını ben domateslerimizi yıkadım, hazırladım. Bir kısmını burada kestim, kabuklarını soyduktan sonra doğrayarak hazırladım arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde doğrayalım ve bütün malzemelerimizi hazırlayalım.
Malzemelerimizi doğrayarak hazırladık. Biberlerimizi ve domateslerimizi. Biraz önce söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Ben bir çay bardağı kadar da zeytinyağı kullanacağım. Biraz yağını bol kullanıyorum. Açtıktan sonra çok fazla yağ koymuyorum içerisine. Şişelerimizi açarken bir çay bardağı da sıvı yağımız. İsterseniz sadece zeytinyağı ve sıvı yağ olarak da kullanabilirsiniz. Sararana kadar biberlerimizi pişirelim. Biberlerimizi güzelce sararana kadar pişirdik. Dediğimiz gibi arkadaşlar, isterseniz sadece bir çay bardağıyla da yapabilirsiniz sıvı yağını. Ben biraz daha fazla koydum. Yemek esnasında açtığımda çok kullanmadığım için. Bir taraftan domateslerini ilave edelim ve pişirmeye bırakalım inşallah. Bir yemek kaşığı kadar kaya tuzumuzu kullanacağız. Tuzu isterseniz bir miktar daha fazla da koyabilirsiniz. Yemek açtığımızda şişelerimizi biraz daha o zaman da ilave edebilirsiniz. Çok orta ateşte bırakarak, çok yüksek olmayan ateşte bir yarım saate yakın pişirelim arkadaşlar. Hem biraz daha suyunu çeksin. Menemenimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Menemenimiz arkadaşlar bu şekilde olmaya başladı. Az daha kaynattıktan sonra şişelerimize doldurarak yerleştireceğiz. Bir taraftan da kapaklarımızı koyduk. Bir 10 dakikaya yakın kaynatalım bu şekilde. Daha sonra süzerek iyice kurulayalım. Şişelerimizi de yine kaynar suyla yıkayarak kurulayıp hazırlayalım.
Bir taraftan şişelerimizi doldurarak hazırlayalım. Şişelerimizi dolduruyoruz. Kapakları iki kere geriye bir daha ileriye doğru iyice sıkalım. Arkadaşlar kapaklarımızı iyice kaynattık. İlk önce kendimize doğru iki kere, daha sonra ileri doğru sağlamca bez yardımıyla sıkıca tutarak sıkalım ve bunları ters çevirerek tekrar kaynatmamıza gerek yok. Bu şekilde üzerinde bezle örttüğümüzde şişelerimizin kapakları yeni ise ve sıkıca kapattıysak hiçbir şekilde bozulma olmayacaktır.